Konuşmuyorsun.
Düşünüyorum.
Neyi? Sana kazık attığımı mı?
Bak. Kızını geri kazanmak istiyorsun. Anlıyorum. Benden onu getirmemi istedin. Ben de getirdim. Uçakla değil arabayla getir dedin. Yolda sakinleştir dedin, yaptım. İşimi gücümü bıraktım. Bir baş belasıyla on bir saat yol yaptım.
Haklısın. Çok teşekkür ederim sana.
Benim bu kliniğe adadığım bir hayatım var. Bana verdiğin sözler var. Sırf kızın diye onu getirip bana...
Sana ortak yapamam, öyle mi?
Yapamazsın.
Emir, bu sadece benim kararım değil. Baban da böyle istiyor.
O tabii ki böyle ister.
Efsun'un İstanbul'da klinikte yanımda olmasını istiyorum. Bundan daha fazla istediğim başka hiçbir şey yok. Ve ne gerekirse yapacağım.
Bu seninle kızın arasında. Ben klinikten bahsediyorum.
Kliniği tek başına idare edebileceğine beni ikna edene kadar Efsun ortağım.
Boşuna umutlanma. Bu kliniği kimseye bırakmayacağım.
Babacığım nasılsın? İyiyim, iyiyim ben de. Arkadaşlarla buluşacağız birazdan. E, Binnur da geldi, o da geldi. Sen nasılsın, ne yapıyorsun? E, Baba, bugün çok ilginç bir şey oldu. E, Ben harika bir iş teklifi aldım. <laughs> Üç ay burada kalmamı istiyorlar. Eğitimler olacakmış sürekli, konferanslar falan. Aynı zamanda da çalışacağım. Ortamı koklarım baba. Ne gelişmeler var ona bakarım. Kalayım diyorum ben. Sen ne dersin? Ben de çok sevindim. Babacığım ben de çok sevindim. Ama sen tek başına idare edebilirsin değil mi? Aklım sende kalmasın. Tamam babacığım, tamam. Ben de seni seviyorum. İyi geceler. Yarın ararım ben seni. Tamam, iyi geceler. Hmm.
Yalnız o su en az dört yıldır... Bir şeyler fırlatmadan durabiliyor musun sen?
Ne yapıyorsun sen ya? Nasıl girdin içeri? Ne işin var burada?
Alt katta yaşıyorum ben. Sesleri duyunca yeni komşum kim diye merak ettim.
Alt katta mı?
Alt katta.
Çık dışarı. Çık git, çık dışarıya. Çık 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 çık.
Tamam, bir sakin ol. Sakin ol.
Pervin Hanım bu küçük detayı da söylemeyi unuttu herhalde. Sen daha iyi tanıyorsun kendisini. Beni bu eşyasız, leş gibi dökük eve neden gönderdi? Ondan biraz daha nefret edeyim diye mi?
Önce bir sakin ol, nefes al.
Sakinim ben, tamam söyle.
Annenin bir suçu yok. Eşyalar çok sevimsizdi, ben gönderdim. Yenilerini alacağımı söyledim, almadım. Daireyi tamir ettireceğimi söyledim, ettirmedim.
Sebep?
Kimse gelmesin diye. Daha önce burayı gören doktorlar görür görmez otele yerleşmek istedi. Senin için hemen bir otel arayalım bence.
Beni burada istemiyorsun. Klinikte de istemiyorsun. Ve kalmayayım diye elinden gelen her şeyi yapacaksın.
Mahremiyetime önem veriyorum diyelim. Hem işte hem evde. Kimse gelmesin, keyfim kaçmasın. Arıyorum oteli.
Yok. Hiç zahmet etme. Çünkü ben hiçbir yere gitmiyorum.
Bu toz içinde evde şezlongta uyuyacaksın yani.
Böyle basit numaralar beni caydırır sanıyorsun. Ama ben atlarımla ahırda uyumaya alışığım. O yüzden sen bana hiç bulaşma. Ne burada ne klinikte. Zaten Pervin Hanım'la olan bağını anlamış değilim. Sen işini gücünü bıraktın, Antep'ten beni almaya geldin. Allah Allah, neden acaba?
Gaziantep'te ameliyatım vardı. Yeni bir araba aldım, motorunu açmak için yol yapmak istedim. Seni almak için gelmedim yani. Çok ısrar etti seni ikna etmem için. Hepsi bu.
Onunla konuşup döneceğimi sandın. Ama klinikte işe başlayacağımı öğrenince şok geçirdim. Yazık sana. Pervin Hanım'a güvenirsen böyle olur işte.
Neyi merak ediyorum biliyor musun?
Hı.
Yıllardır yüzünü bile görmek istemediğin annen sana ne teklif etti de kalmaya karar verdin? Para mı? Klinikte hisse mi? Yöneticilik mi? Hangisi?
Hiçbiri. İkna etti beni. O dönene kadar duracağım. Sonra da Antep'e döneceğim. Hepsi bu.
Hı hı. Tabii. Gel ben sana su vereyim.
Sevimsiz. Tövbe. Benimle boşuna uğraşıyorsun. Yani ne klinik umurumda ne sizin kozmetik şirketiniz. Ben sadece vakti geldiğinde evime dönmek istiyorum.
Palavra. Düpedüz palavra.
Neden bu kadar kabasın?
Seninle tanışalı bir gün oldu. Bana tokat attın, üzerime kahve döktün, şişe fırlattın. Hem işimi hem karakterimi hakaret ettin. Antep'te yaptıklarını saymıyorum bile. Ben mi kabayım?
Tamam, tamam. Sana biraz haksızlık etmiş olabilirim.
Biraz.
Biraz.
Aç mısın?
Evet ya. Ben bütün gün hiçbir şey yemedim. Ne zahmet ettim?
Emir, ben geldim.
Hoş geldin. Ee, senin buzdolabında bir restoran listesi var. Çoğu yıllar içinde kapanmıştır ama artık sırayla denersin.
Evet, tabii tabii. Denerim ben şimdi. İşimle. İyi akşamlar. Su için sağ ol.
Ne demek? İyi akşamlar. Hallettim ben. Sağ ol.
Ya çok sağ ol Burak. Hastalarım sana emanet. Biliyorsun çoğundan para almıyorum. Bir tanesin. Cansın. Teşekkür ederim. Tamam, iyi bak kendine. Öpüyorum çok. Hoşça kal. Bay bay.
Buyurun siparişiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Oh. Oh.
Ne oluyor?
E, evimde sular kesik. O yüzden buraya duş almaya geldim.
Daha yeni uyandım. Başka bir çözüm bul.
Evimin bu halde olma sebebi sensin. O yüzden burada duş alacağım. Bir de bana havlu lazım. Banyo ne tarafta? Bu tarafta mı?
Efsun, Sevil,
Sevda.
Sevda, Efsun, Efsun, Sevda.
Kusura bakmayın. Ben mi duş alıp çıksam? Çok pardon. Çok pardon.
Vücuduma kaç puan verirsin peki?
On üzerinden yedi.
Haksızlık ediyorsun ama.
Ben estetik cerrahım, doğruyu söylemek zorundayım. Biraz çene kemiğine müdahale, biraz kalça dolgusuyla dokuz olursun.
Ameliyatımı sen yaparsan olur.
Prensiplerimi biliyorsun. Hastalarımla yatmam, yattıklarımla.
Şansımı deneyeyim dedim. Yarın görüşür müyüz?
Yarın olmaz. Ben seni arayayım.
Unutulmaz bir geceydi.
Benim için de öyle Sevil.
Sevda.
Sevda. Ne?
Az önce bir kadının özgüvenini yerin dibine soktun.
Doğruyu söyledim. Estetik olarak kusurlu.
Kusurlu mu? Kadın taş gibiydi be. Sen ne korkunç, ne şekilci bir adamsın ya.
Bir estetik cerrahı şekilci demek kadar saçma bir şey olamaz, farkındasın değil mi?
Tamam işte. Daha tehlikelisin. Sen söyleyince inanıyor kadınlar. Sen kesin bana da puan vermişsindir.
Ben sadece ilgimi çeken kadınlara puan veririm. Ama doğruyu söylemem gerekirse burnun hafif kemerli, göğüslerin küçük ve kalçaların
Tamam yeter. Yeter, ne sanıyorsun sen kendine ya? Çok mu güveniyorsun kendine? Senin gibi adamları yere atmak artık birkaç saatlik operasyonla oluyor. Eminim bu karın kaslarında sahte... Edittir.
yüzde yüz azim, yüzde yüz kas.
Şoför halin çok daha iyiydi. Neyse. Madem aynı iş yerine gidiyoruz. Hadi beni de atıver çıkalım hadi.
Saat sekiz. Ben işe on birde başlıyorum.
Sebep? Herkes sekizde başlıyor.
Ben on birde başlıyorum.
Allah Allah. Ha doğru. Sen patronun torpilli oğlusun değil mi? O yüzden.
Onun gibi bir şey.
İyi. Teşrif ettiğinizde görüşürüz o zaman. Bu saat meselesini de konuşacağız. on bir falan yok.
Kolay gelsin.
Günaydın.
Günaydın. Şikom. Nasıl geçti gecen?
Onun üzerinden bir.
Oo.
Alt komşum Emir çıktı.
Biliyorum. Dün senden çıkınca bakkalı sordum mu söyledi.
Kızım bana niye haber vermiyorsun?
Ya ne bileyim onu görmeden yırtarsın diye düşündüm. Yani travma üstüne travma yaşama diye. Travma derken odan burası.
Kendi odası mı?
Evet. Tam karşıda da Emir'in odası.
Koskoca binada başka oda mı kalmamış?
Pervin Hanım öyle uygun bulmuş. İstiyorsan değiştirelim.
Yok. Kaçar gibi olur sonra. Değiştirme kalsın.
Bence de.
Hadi yürü. Bu ne?
Bilmem. Az önce yoktu.
Binnur.
Ay tamam dur. Aa, bu ne?
Emir Bey'in kahve döktüğüm tişörtü. Bir de kuru temizlemesinin numarası.
Ya tamam sakin ol ya. Biz alt ederiz onu. Relax.
Ben bugün kliniğin işleyişine mi bakarım? Zaten hasta hasta gelmez bana.
O iş öyle değil. Yani Emir'in de kendince bir kalabalığı var ama insanlar esas kliniğe akın ediyor.
Kaç hastam var ki?
Çok.
Daha fazla dolgu ihtiyacınız yok.
Ne demek yok? Ben bütün gün bu yüzle yaşıyorum. Aynalara küs yaşıyorum. Şuraya şuraya dolgu, şuraya şuraya da botoks istiyorum.
Hanımefendi, daha fazla botoks yaparsam ifadesiz kalırsınız. Ben sizin için söylüyorum.
Amaç o zaten, ifade yüzü kırıştırıyor.
Tamam, o zaman siz bir iki hafta sonra gelin. Buyurun.
Bir tık. Bir tık, bir tık. Şuraya, şuraya, bir tık.
Ha, bir tık. <laughs> Maalesef yapamam.
Patronunuzla görüşmek istiyorum.
Benim patron.
Elbet başka bir patron vardır.
Daha iyi miyiz şimdi?
Hem de nasıl? Vallahi içimi rahatlattınız. Acaba dolgu ve botoksumu da siz mi yapsanız?
Lale Hanım çok yoğunum biliyorsunuz.
Ama siz sadece büyük ameliyatlar için görüyorsunuz beni. Yoksa beni önemsemiyor musunuz?
Lale Hanım, aramızda kalsın. Siz benim en sevdiğim hastamsınız. Lale çiçeğinin özelliği nedir bilir misiniz? Lale çiçeği hiçbir dış etkene bağlı olmadan kendi kendini doğurur, filiz verir ve güzelleşir. Şimdi sizden filiz verene kadar beklemenizi ve sizi en güzel halinize getirmem için beni aramanızı istiyorum.
Gördünüz mü? Doktor dediğiniz böyle olur. Tabii. Ciao.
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 Ne yaptığını sanıyorsun sen? Burada insanlara böyle davranamazsın.
Ya kadının yüzünde mimik kalmamış, bana gelmiş botoks yap diyor. Yani medikal olarak
Ne medikalinden bahsediyorsun? Bizim işimiz müşteri memnuniyeti.
gereksiz yere kimseye işlem yapmam ben.
Sana yap diyen yok. Gönlünü alacaksın. Burada hastalara kaba davranamazsın. Burası senin köyüne benzemez.
Sadık Bey. Sadık Bey hayır, menüyü okumayın bana. Tamam, siz fotoğrafını çekin. Fotoğrafını çekin, ben bakacağım şimdi.
Merhaba, ben Efsun. Merhabalar.
Artık. Yok artık. Sadık Bey. Sadık Bey, diyet yaparken fast foodçuya gidemezsiniz.
Merhaba. Kolay gelsin.
Ne seçeceğim ben şimdi buradan size? Hamburger yiyin Sadık Bey. Hamburger yiyin, hot dog yiyin. Oradan zaten jumbo karışığa bağlarsınız. Dalga mı geçiyorsunuz Sadık Bey? Sadık Bey, derin bir nefes alın ve hemen çıkın oradan. Gidin insan gibi bir mercimek çorbası için, bitsin bu iş. Bıktım bu işten be. İradesizler.
Kaptırdım. Yine bir hastamı Emir'e kaptırdım. Yani bu, bu böyle olmaz. Ya buraya gelen her hasta Emir'e gidecekse benim burada ne işim var değil mi? Ha? Yani bunun bir düzeni olmalı, bir kuralı olmalı. Her gelen hasta gitmemeli. Emre, biz de bir şey yapıyorsun. Bu yine aynı böyle. Ah, sıcak.
İyi misin?
Yani yaşam enerjimi kaybettim galiba.
Ne, Efsun ben, dermatoloğum.
Ne güzel. Ben de yaşam, Yaşar koçuyum.
Hı?
Yaş, yaşam koçuyum. İsmim Yaşar. Kafa gidik bende.
Ne diyor? Bu iyi değil.
Elif!
Hayır benim...
Efendim hocam.
Ameliyatını yaptım. Sinan Bey dün gece rahatsızlanmış.
Evet hocam.
Bana ulaşmaya çalışmış ama ulaşamamış. Neden haber vermedin?
Sizi gece gece rahatsız etmek istemedim. Hem önemli bir şey değil.
Önemli olup olmadığına ben karar veririm. Benim telefonum yirmi dört saat açık. Hasta ihtiyacı olduğunda bana ulaşacak. Biz insanları ameliyat edip ihtiyaçları olduğunda ortadan yok olacak kadar onursuz değiliz. Değil mi Elif?
Özür dilerim hocam.
Bugün sen gelme. Hilal gelsin. Önemli bir ameliyat var. Hastaya konsültasyona birlikte girelim mi?
Olur. Olur.
Emir kimseden yardım istemez. Kim bu kız?
Efsun dedi. Dermatolog dedi. Evet. Efsun. Hı, tanıştık.
Ne diyorsun?
Beyefendi.
Hı.
O kadın Efsun Armağan. Kendisi dermatolog ve yeni patronunuz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.